Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi arkadaşlar bugün ben şöyle karnabahar yapacağım. Öyle çekmeyecektim ama sonra böyle sebzeli falan bir şeyler düşündüm. Çekeyim dedim, siz de görün. Ee, şurada bir buçuk kilo karnabaharım vardı. Şurada bir buçuk litre de su koydum. Önce karnabaharımı bir haşlayacağım. Şöyle. Çok az bir şey süt koyacağım. Çok kokusu olmasın diye.
Ya ne güzel oldu.
Şöyle az bir şey süt koydum. Bir çay bardağı kadar. Hemen karnabaharlarımı şöyle sıcak suyumun içine atıyorum. Şöyle hafif bir yumuşayana kadar haşlayacağım. Hemen ben bu arada bunun ardından peş peşe böyle malzemelerimi yapacağım. Havuç koyacağım arkadaşlar bugün. Havuçlarımı, iki, iki adet havucum var şurada. Havuçlarımı şu şekilde kestim. Şöyle şimdi şöyle şöyle yapıp koyacağım. Çok kalın olmasın, ince ince olsun. Çünkü havuçlarımı haşlamayacağım arkadaşlar. Şu havuçlarımın uçlarını. Beşamel soslu sebzeli yapacağım bunu. Böyle hep sade yapıyordum. Bugün de farklı şeyler katayım istedim. Onun için çekmek istedim canlar. Bugün aslında hiç video çekmek canım istemedi. Biraz kendimi halsiz hissettim bugün. Bir de gerçekten artık ofiste çok zorlanıyorum. Sürekli giriyorlar, çıkıyorlar, giriyorlar, çıkıyorlar.
Eline kolay gelsin.
Sağ ol Ahmet.
Tekrar balık pişiyor da.
Sen de ye.
Biz yiyelim mi?
<laughs> Dolapta var, alabilirsin.
Dolaptan mı aldın?
Aha. Evet. Burada şimdi bakın karnabaharım nasıl kazanı yukarıya çıkardı. Karnabaharım burada pişiyor. Ben de hemen karnabaharım orada haşlanırken ben burada şimdi sebzelerimi kavuracağım. Şöyle bir çay bardağı kadar sıvı yağ aldım tencereme. Bunun içine hemen bakın havuç. iki adet havuçlarım vardı. Havuçlarımı koyacağım. Havuçlarım burada yumuşasın.
Şöyle hem renk hem de tat lezzeti farklı olsun diye bugün böyle beşamelli yapıyorum. Ee, sebzeli beşamelli yapacağım. Hemen şimdi böyle bunu ağzını kapatacağım, şu kapağını. Gerçekten süt koydum, hiç kokusu kalmadı karnabaharların. Çok da karnabaharları böyle ezik ezik yapmayın canlar. Böyle daha güzel oluyor. Hemen ben şurada şöyle şu kabımı alayım. Diğer malzemelerimi de doğrayacağım. Şurada bir adet soğanım var. Şöyle çok ince doğramayacağım soğanlarımı. Bir adet soğanımı doğruyorum. Şöyle tepsimin kenarına aldım. Şurada bir adet böyle büyükçe boy patatesim var. Bunları da ince ince kıyacağım. Çok ince değil de yani normal kuşbaşının birazcık bir tık incesi. Şu şekilde kapyalarımı da doğrayacağım. İsterseniz yeşil biber de koyabilirsiniz içine. Benim var ama koymayacağım bugün. Bakın havuçlarım burada gayet güzel bir şekilde yumuşuyor. Şöyle şu tarafa alayım. Şimdi hemen şöyle patateslerimi ve soğanlarımı alıyorum. Şöyle bir de kavrulup ye <laughs> sebzeleri. Ağzını kapatacağım. Bakın burada da karnabaharlarımı şöyle haşladım. İstediğiniz boyutta ufaklı büyüklü yapabilirsiniz. Ben şöyle çok büyük yapmadım. Şimdi sebzelerim kavrulsun, yumuşasın. Sonra onları karıştırıp beşamelini yapacağım hemen.
Evet, bakın şimdi şöyle sebzelerim yumuşamaya başladı. Ben şimdi hemen şu gözü alacağım. Ocağımın bu tarafını alacağım. Beşamelini hazırlayacağım. Yemeğimi bu tarafa alıyorum. Şimdi şöyle tencereme bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyacağım. Yağlarımın üzerine de üç yemek kaşığı unum var. Şimdi bunları güzelce kavuracağım. Çorbam pişiyor şu tarafta. Böyle sebze, sebze, süzme mercimek çorbası olacak. Hemen şimdi sebzelerimin üzerine şöyle tuz koyacağım. Damak zevkinize göre. Başka da bir şey koymayacağım. Burada sebzelerim kavrulsun. Ben de beşamel için unumu kavuracağım güzelce. Unumun kokusu çıkmaya başlıyor. İyice kavurmamız lazım ki un, un kokusu kalmasın. Sonra ben bir buçuk su bardağı süt koyacağım buna. Aşamalarında görüşeceğiz. Evet, şimdi sebzelerim bakın çok güzel oldu. Mis gibi koktu gerçekten. Ekmek alıp böyle banasım var. <laughs> Hemen şimdi o haşladığım karnabaharları üzerine ilave edeceğim. Çok fazla ezmeden, yavaş yavaş şunları karıştıracağım. Birbirine çok girmiyor. Çünkü karnabaharları haşladım. Sebzelerimi de birbirleriyle şöyle bir karıştıracağım. Bitecek. E bu arada da burada beşamelim için unumu kavurdum. Şöyle bir buçuk su bardağı kadar süt koydum. Güzelce çırpacağım. Ocağıma alacağım. Hemen beşamelime tuz koyayım. Çok tuz koymayacağım. Kaşarımı da ayarladım zaten. Hemen şöyle yarım tatlı kaşığı kadar az bir şey de karabiber koyacağım. Beşamel, beşamelimi ocağıma alacağım. Şimdi zaten iki dakikada kaynar. Beşamelin kıvamı alınca ocağıma altını kapatacağım. Evet canlar, şimdi sebzem oldu. Şimdi hemen şöyle tüm sebzelerimi Bakın canlar, sade beşamelle kalmayın bence. Var ya, şu an o kadar güzel kokuyor ki size nasıl anlatayım. Yoğurt sarımsak soğutup üzerine yoğurt, yoğurt sarımsaklı yapabilirsiniz. Vallahi çok güzel kokuyor. Ben bugün böyle niyet ettim diye ama ilerleyen günlerde evet, yani tüm sebzelerde içinde havucu, patatesi, işte soğanı, karnabaharı güzel. Tüm başka brokoli falan koyabilirsiniz. Brüksel lahanası koyup, koyup böyle yapıp soğutup üzerine yoğurt sarımsak döküp güzel bir meze olabilir. Neden olmasın? Yaptıktan sonra, istedikten sonra her şey olur. Hemen şimdi ben şöyle güzelce beşamelimi dökeceğim. Yeter ki yapın. Her şey yenir canlar. Şimdi şöyle hemen güzelce üzerlerine kaşıkla süreceğim. Evet. Şimdi yemeğimiz hazır. Kaşarını da üzerine süt atıp dökeceğim. Boşa yani sereceğim. Ondan sonra fırına girecek. Burada da yüz gram kadar kaşarım var. Güzelce. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında on beş yirmi dakika. Herkesin fırını aynı olmaz. Olmayabiliyor. Benim buradaki fırınım çabuk pişiriyor. Ben bildiğim için söylüyorum. on beş dakika, yirmi dakikada benim yemeğim hazır olacak inşallah. Evet arkadaşlar, eğer bu zaman buraya kadar videolarımı izleyip e, beğeni, beğeni yapıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Gerçekten e, sizlerin desteklerinize ihtiyacım var. Yani nasıl anlatayım? E, kanalım açıldı bir buçuk ay oldu. Bir baraj var biliyorsunuz. O barajı geçemedim daha. O iki yüz T L'yi doldurmam için, e, dolduracağım ki ondan sonra e, PIM'i istemem gerekiyor. PIM kodumu istemem gerekiyor. Şifremi yani. Onun için desteklerinizi bekliyorum.
Yani ücretli değil hiçbir şekilde. E, yani el, elimden geldiğince burada bir şeylere emek veriyorum. E, destek olursanız çok sevinirim. Olursanız da olmazsanız da Allah razı olsun hepinizden. E, ama e, istemek benden, <laughs> uygulamak sizden canlar. Yani yardımcı olursanız sevinirim. Evet. <clears throat> Yemeğimiz pişti bakın. O kadar güzel oldu ki altı üstü çok güzel bir şekilde, altını da gösterebilsem keşke size. Bakın şöyle rengarenk. Şimdi ben bunu bir beş on dakika şöyle bir e, dinlenmeye bırakacağım. Hem de üzeri böyle çok sıcak kesilmez çünkü. Bir beş on dakika bekleteyim, ondan sonra servisini yapacağım. Evet, bizimkiler acıktık diyorlar. <laughs> Tepsiyi de yanlarından geçirdim ya şimdi. Fırının balkonda benim. Ee, artık sıcak mıcak keseceğim. Şöyle. Bir dilim çıkarırsam gerisine dokunmayacağım. Evet. Şöyle kenarlarını boşaltayım. Evet. Şimdi şöyle bir dilim buradan şöyle çıkardım, çıkardım. Evet, bakın. O kadar güzel oldu ki duman. <laughs> Dumanı çıkıyor hala da. Evet canlar. <clears throat> Yemeğimiz böyle. Yapacaksanız fikir olsun, yiyeceklere de afiyet olsun. Ee, yemeğimiz bu şekilde canlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bugün videom burada sonlanıyor. Evet, destek bekliyorum canlar. Bugün çok fazla keyfim yok gibi. Bilmiyorum neden. Evet, şu şekilde. Evet. Bakın. Kapya biberli, içi havuçlu. Çok güzel bir lezzet. Size de yapmanızı tavsiye ederim ısrarla. Çok lezzetli. Gerçekten ben tadına baktım. Harika bir tadı var.